Oo, İran, Suudiler de gelmeye başladı. 911.
Or bence militer base ya. Den zalim gelen zalim.
Aynen İran.
Bence ona bak. Ölümüne çalışalım. Ay amına koyayım, iki takım militariye gidiyor.
Militariye 3 takım indi ya.
Oraya gitseydik keşke.
Buraya gelen yok lan.
Militer gitmiş o abi ya.
Buraya nasıl kimse gelmez ya?
Harbi diyorum gelen yok lan. Ben mi yanlış gördüm diye bir daha bir daha bakıyorum ama.
Yok harbi.
Ne?
Harbiden gelen yok lan. Vay anam vay.
Abi kimse gelmedi mi abi?
Vallahi gelmez ki.
Kimse yok.
Oo, ne?
Neyse hadi lootlayalım ben.
Neyse biz de gider militariyi basarız. Hadi hızlı bir loot.
Ben havada bir tane birini vursaydım ya. Emniyet buldum tam.
Aga bir şey fark ettin mi? Az önce bu bizi vuran Jurat denen kuş herif. Sanki hile değil gibi geldi ya. Kapatmış gibi geldi yani. Değil gibi dediğim o yani.
Ben şimdi miydi abi? Burada K98 var.
I got supplies.
Sniper isteyen. Pardon Mosin'miş. Botlar var mı abi?
Botlar bile kaçıyor. Bu ne oğlum ya? Dalga mı geçiyorsun? Gel öleceksen öl.
Bir tane taramalı bulsanız bana söylesenize ya.
Ne bulursak?
Bir tane taramalı.
Daramalı.
Taramalı bulsanız ya.
Bulursak söylerim.
<clears throat>
Yırtıl dedim.
Allah benim boğazlar var ya gitti gidecek. Zor yutkunuyor.
Abi çevremdeki herkes hasta oldu benim de harbi ya, ne oluyor ya?
Havalardan ya. Bu 2-3 gündür bir yağıyor, bir açıyor, bir kapanıyor. Değişik memleket oldu bu Antalya.
Aynen ben de hasta oldum da yeni geçti valla.
Ah,
Allah bizim burası yanıyor abi artık piştim burada.
I got supplies.
Millet denize giriyor tam burada.
Hava değişik duygular içerisinde.
evet.
Ben denize girecektim abi de. Sonunda işte okuldan çağırdılar, giremedik denize.
Burada 4 var.
I got supplies.
Gördü alayım ya.
30 derecelere gel biliyor musun burası abi? 4 alırım ben.
Evet.
Hakan bot var burada.
Marked a location.
Bot var burada bir yerde abi.
Ben mi vurayım?
Vur şunu vur.
Ben mi vurayım?
Canım gidiyor vurun.
Niye ben vurayım?
Tahliye çıktı mı hiç?
Öne çıkacak abi.
Ay gelsene.
Abi bana vuruyor bu ya.
Acil tahliyemiz yok galiba.
İşaret bir şey buldum.
Tamam.
Bende de var bir şey.
Burada siz burayı aramadınız mı ya?
Oo çok iyi. Ben evlere bakacağım bir tahliye var mı diye. Direkt militerinin tepesine çökelim.
Lazım ama abiler.
SKS var.
Bir tane bot burada.
I got supplies.
Dördü aldınız değil mi olduğu yerden?
Dördü altılar galiba.
Aldım aldım. Ben dörtçüyüm ya. Bana dört. <clears throat> Buralara bakılmamıştı. İyi baktınız mı? Ben bakmadım yani. Bak burada mini var mesela.
I got supplies.
Çok detaylı bakmadım ben.
Ondan sonra burada M4 var. Silah olmayanı.
I got supplies.
Tam bu yanaklığın yanında.
I need a scope.
Komp var burada.
I got supplies.
Bize de geliyor Ömer.
Headshot. Aynen öyle dedi.
Ben bir pasta götürün.
Neyde diyordu onu ya? Counter'da. Yok. Half-Life'da mı? Burada otomatik susturucu var.
I got supplies.
Susturucu.
Taliye yok mu cidden ya?
Vallahi çıkmamış ya.
Allah Allah.
Headshot. Oğlum ne bot çıktı lan suda. Vallahi ilginç. Oyun artık dedi tamam ya sizi ben elmasa düşürdüm artık biraz oynayın. <laughs> Ulan bakılmamıştır diye geldik bakılmış.
Bana dürbün lazım ya. 3 bile olur.
Beyler gemiyle şeye geçelim mi lan?
3 var bende. Yarın.
Bu Primo ya, oraya gidelim.
Abi paranız var mı ya? Dürbün alayım bir tane.
3 lazım demedim ben.
Sen ne lazım ya?
Hayır dürbün lazım.
Tamam.
Kaç?
3x işte demedim mi?
Vallahi ben abi duyuyorum abi.
Duymuyor musun beni?
4 vereyim mi sana 4? 4'ü vereyim mi?
Dördü ama sen kullanıyorsun abi.
Ah, ben 8 alacağım.
Çatışacağım. Askere gideceğim. Çatışacağım.
Al 4'ü sana atayım ben 8 alayım keskin iş.
Abi şey 10 para çıkar mı size?
6 mı? 5 var lan. Dürbün çekersen 5 para var.
Ben bende var.
Tamam 5 para daha lazım o zamana.
Al sana 5 para. 30 para var. 8 8.
Bak abi senden de alayım.
Vallahi bu adam tırrı
Paracı.
Kaç istiyorsun?
tutmuş beyler.
Al ben sana bunu veririm.
Ay.
Para ver para para.
Kaç istiyorsun?
Para ver para. 4 yeter.
Kaç istiyorsun?
Bot geldi.
Ben nerede?
Tamam 6 alacağım işte.
Ben mi yanlış duydum lan?
6 aldım. Gidelim abiler.
Allah. Belki bizim Ömer'den bak yapmış olabilir. Aa burada var bir iki para. Bu kaç?
I got supplies.
Yok yok gerek kalmadı abi.
Hayır.
Hadi gidelim.
Arabamız var.
Ne mecbur arabayla gideceğiz. İki tane bir şeyimiz var. Bir yere alacağız artık. He. Benim tümü açıkmış ya. Ondan mı acaba ses yankı yapıyor lan?
Bak.
Denizdeki botlara bakayım, belki dürbün bulurum dedim ama onlar bizden de fakirmiş.
Boş abi boş, tamam. Drop yedim. Drop yedim ha.
Şurada benzin dolduruyorum.
Saliselik bir drop yedim ben de.
Para girmedi ya.
Ha var adam. Şurada. Şu evde.
Watch out!
Hatta ekip var.
Gelin rushlayalım mı?
İki kişi.
Gel gel gel.
Hı.
Başlayalım abi, iki kişi zaten, iki kişi onlar.
Aynen gördü.
Gel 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 arabaya.
Oo, iki kişiler. Ulan. Botu vurdunuz, adam işkillendi lan.
Hadi.
Tam ense köküne. Hakan yoldan git. Yoldan. Yoldan yoldan.
Marked a location.
2-3 kişiler, kalabalıklar. Arabaları var bu.
Nerede Delta?
İki kişilik araba var abi.
Şu sahil kenarındaki evdeler.
Marked a location.
Bak soldaki ev abi, tam solunda. Tam karşı şu an. Sol.
Kafa atayım mı?
At kafaya.
Vallahi atma bence ya. Ya da sen bilirsin ne yapıyorsun ya.
At abi at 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 ya at ya.
At bizden dur lan dur.
Hadi abi. Gördüm gördüm.
Allah kaçırdık adamını. Duvarda duvarda.
Help!
Abi çık abi çık. Aa. Adam full bana vurdu.
Alın şu arkadaş.
Abi size vurmak yerine adam gelip bana vurdu ya, helal olsun valla.
Bir tane daha var.
Hızlı oynayalım, adam var.
Nerede?
Thank you.
Ayak sesi alıyor musun? Ben çatıya çıkacağım.
Gördüm gördüm. Şurada.
Nerede?
Enemies ahead.
Ağzıma bomba attı amına koyayım.
Tamam.
Help!
Abi ben pikliyorum, siz niye piklemiyorsunuz? Size piklemesin diye ben pikliyorum ya.
Lan bana yanlış yere bomba attı. Bekle lan orada.
İçeri kaçıyorlar, içeri kaçıyorlar.
Ay. Tamam geldim Hakan abi, geldim Hakan. Ay size piklemesine ben pikliyorum, sonra ben tek kaşıma kalıyorum.
Hakan teksin bak. Adam kaldırayım ben.
Thank you.
Molotoflarını atayım.
Bomba atın bombaları abiler.
Gel hadi gel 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 gel.
Arka balkonda yatıyorlar galiba ya.
Nasıl lan?
Birini baydım.
Abi bomba ağzında patladı. Düşmedi lan adam.
Çök resmen çök.
Abi gidelim hızlıca.
Ne biçim elbisesi var lan böyle? Yeraltı yargıç seti. Bu ne lan böyle? Bu ne lan? Güzel mi? Power Rangers gibi oldu lan bu.
Power Rangers mı?
Ha tamam, bize de o yakışır.
Bu ne amına koyayım. Takıldı ona bir de.
<laughs>
Ya lootumuz güzel olunca iyi fightlıyoruz.
Bizi alana götür de fişekleri çatlatalım. Oo kastı. Hem de iyi kastı ha. Arkamızdan araba geliyor Hakan.
Marked a location.
Tepeye alsana.
Marked a location.
Karşı kapı kapıya girsen onunla.
<laughs> Nerede?
Tamam tamam, bitti bitti bitti. Sisle sisle abi. Abi sisle.
Dur dur birinizi kaldırayım da hızlıca.
Abi.
Abi size ne oldu ya? Tek ben mi kaldım?
Lan ben
Bir daha vurduk ama yalnız ha.
Thank you.
sisle abi, birini sisleyin acil. Aynen.
Attım attım.
Ben basıp seni alacağım abi ya.
Abi araba geliyor.
Watch out!
Araba çabuk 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 çabuk. Şuradan araba geliyor.
Watch out!
İlker abi bakman lazım. Ha adam mı kaldırıyor? Tamam.
Thank you.
Uzaklaş arabadan.
Gitti şu tarafa gidiyor.
Watch out! Thank you.
Tepe.
İşaretime doğru gidiyor. Gene bu halde vurdum lan adama bir tane.
Abi gelin hızlıca gidelim. Red zone verdi bir de.
Evet. Gelin abi gelin gel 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 gel. <clears throat> Agresif abi gel.
Kafa seni ya böyle geç. Kafa seni sağa. Geç zaten yine geç.
Ya şu red zone'dan bir şey. Gelir kafamıza düşer, o kadar cenabetlik var.
Hakan solda atalım ya. Ha burada atalım ya.
Şurada hem fişekleri atalım ya.
Aynen. Oha öyleydim ya. Ha orası sisli.
Watch out!
Biz geldiğimiz yer.
Yok yok. Bizden kaçanlar var ya. Bak baginin üstünde biri mi var? Bana mı öyle geldi? Yok.
Ya boş ya.
Adam var.
Ama oğlum.
Watch out!
Oralarda bir şeyler var. Ben bir cam basıyorum ya.
Teker al tekerle tekerle al.
Şu tepede araç var bak.
Watch out! Watch out!
Lastiklerini alabilirsiniz araba.
Aldık abi aldık. Lastik almadık. Bir alan mı yapsak ya? Ama şey gelsin.
Araba yanmış lan.
Fişekler gelsin gideriz ya. Bende bir fişeklik para daha var amına. Oh be, bayağıdır şöyle bir rush oyunu oynamıyorduk abi ya.
Lan az önceki adamlara ne vurdum ya. Ama tabii bütün mermiyi de ben yemişim.
Bir tane drop geldi, bakıyorum. AMR Groza var. İkisini de almayacağım.
Kamerayı alayım.
Ama MG çıkarsa direkt MG alırım ben ya.
Kamerayı alayım. Kar bırakır. Kamerayı aldım. Karı bıraktım.
Ve 6x bıraktım.
Abi ben yelek alabilir miyim bir tane?
4 bıraktım.
Yeleğim sıfır benim çünkü.
MK Famas 8x.
8'e alırım.
Ana ben iki çekti ya onu şey. Ömer.
Tamam abi.
8 mekiz var burada.
Marked an airdrop.
Tamam abi. Alayım.
Orayı yine sislediler lan.
Abi hatta MK'yı bırak şey M24'ü bıraktım ben MK aldım. İsteyen M24 alsın.
Ya oranın tepesine gidelim mi?
Hadi gidelim. Gel gel.
Şuraya.
Marked a location.
Araba nerede? Hadi beyler gelin. Gelin gelin gelin. Dropları getirin, arabanın bagajına koyuverin.
MK şu.
O sisli yere gidiyorum.
Tepesine. Hakan şuraya Hakan.
Marked a location.
Abi direkt kafa atıyorum.
Ne ya? Oğlum bilmiyorum şimdi, tamam nereye kafa atacaksın da. Belki burada bile adam var şu an yani. Bak, bak adam var, adam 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 durma. Eğime gir dur. Dur burada.
Nerede? Giderken vurun.
Adam burada yatıyor lan.
Watch out!
Yatıyor ağacın dibinde, ağacın dibinde.
Tamam ben arabayı süreceğim, vurun siz arabadayken.
Tam geçmiş ki nasıl o?
Yatıyor adam, göremiyoruz.
Bak şu ağaçta.
Vur vur vur.
Tamam at.
Tamam bırakıyorum burada, evdekilere bakalım. Onlar oradan çıkmak zorunda, alan dışı.
Nerede evdekiler?
Gördüm.
Smoke'ta da adam olabilir.
Niye yemedi lan? Ay senin ben ağzını.
Tamam bittiler. Hadi gidelim abi.
Malı da.
İşte bu ya. Full rush devam.
Oğlum bu adamda fişek var gibi gözüktü. Hiçbir şey çıkmadı lan. Ama o evdekini vurdular mı bunlar? Evde savaşıyordu ya. Biz sağdan bir baksak şöyle bir.
Büyük ihtimalle vurmuşlardır ya.
Aha sis var.
Nerede?
Watch out!
İşaretledim bak.
Bak.
Bıraktım burada.
MS var abi ya.
Nerede sis var?
İşaretimde sis vardı.
Adamı gördüm.
Marked a location. Marked a location.
Burada evin solundaydı.
Watch out!
Açılıyor.
Ya
Rush'la rush'la.
Oo biz gerideyiz. Bekle.
Bir düştü.
Help!
Aa başka biri başka biri. Bak şeyde
Tamam tamam.
Watch out!
abi dikkat edin.
Saman balyası öldü. Saman balyası öldü.
Beni bitir, beni bitirecek, beni bitirecek, beni bitirecek. Koş bana, bana koş, öleceğim, bana koş, bana koş abi, bana koş, öleceğim, öleceğim, bana koş abi. Abi ne olur, ne olur abi.
Oradan bizim adamı çekti şerefsiz, görüyor musun?
Ömer yapacak bir şey.
Çekmedi ki ben çektim.
Ulan adamı AMR attık ya lan.
Ömer sana gelecektim de izin vermedi ipne.
Ya ben geldim de yine de çekti.
Abi beni yediler abi.
İşte bu. Ben bayağıdır oyundan böyle zevk almıyorum ya. Şu mıkıyı alayım ya, ben de otomıkı oynayayım.
Ben gidiyorum.
Sen git abi, ben bir mermi alacağım. Şuraya iki tane fişek düşmüş he.
Enemies ahead!
7.62 yok ya bunlarda.
As lan senin var ya. Elbiseden çatıyı göremedim ya.
Nereden bu? Sıktı onlar.
Allah kahretmesin.
Aha şurada.
Gatka tarafı galiba.
Enemies ahead!
Samandın orada.
Samanlık. Abi gördüm gördüm gördüm.
İşaret attım bak.
Dur bir saniye.
Enemies ahead!
Ya musun?
Bunlar eve doğru oynuyor galiba.
Gördünüz mü işaretleri, gördünüz mü? Ah, şurada da adamlar bir sürü.
Marked a location.
Hakan tam alanın ortasındayız da sen biraz alan dışına gittin ya.
Aynen.
Tam alanın ortasındayız.
Her zaman tutulduğun yere tutulmuyor.
Buradan gözükmüyor mu acaba ikinci kattan?
Çıkamadım ki.
Ya siktir git bala göte yaktı ya.
Solda abi solunda. Tam önünde.
Aynen.
Oraya geliyor, oraya geliyor. Oraya geliyor, dikkat et. Canına bas.
Oo, kaç kişi var lan?
Hakan bir tanesini baydım. Gördün mü?
Yok abi ya. Ben şu an bir
Şurada. Şurada bir baygın var.
Marked a location.
Bir şurada adam var.
Watch out!
tepeye doğru atayım. Aa harbi düştü lan.
Tamam. Öldü.
O bu muydu acaba ya? Aynen o buydu, buraya tek başına geldi galiba.
Orada iki tane baygın var ya.
Ama baygın bayıldı o. Direkt ölmedi ha. Onun kili de bana geldi. Sana asist geldi ya.
Yo yo, benim burada bir tane vardı da onu diyorum.
Arkadaşı geçiyor.
Nerede?
Gel.
Ha gördüm. Göremiyorum smoke'tan.
Gitti.
Awesome.
Bir kişi kaldı.
O da senin orada bir yerdeydi herhalde. Yanlış görmediysem. Bilmiyorum ya.
Orada ben birisini baydım öldürdük onu ya.
Benim burası.
Ha gördüm gördüm gördüm. Burada burada.
Help! Watch out!
Burada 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 burada. Şerefsiz CC Cucu. İşaretim de abi niye bu vurmuyorsunuz ya?
Tam bu işaretini gördük canım. Güzel kardeşim. Gördük gördük.
Abi işaret. Adamı göremedim.
Ben adamı göremiyorum şu an.
Adam orada bir saman balyası var benim işarette. Tam o saman balyasının arkasında herhalde şu.
Çok bana baksana hangi saman balyası?
Bakayım bir saniye. Abi solda solda yola doğru lan. Ha şu iki ağacın arkasında senin görüş açın yok.
Benim nerede?
Senin hiç yok Hakan. Sana tepe arkası kalıyor.
O zaman ben ilerliyorum.
İlerleyip kayaya geçebilirsin. Kayanın oraya geçersen oradan oralarda bir yerde kayanın hafif ön tarafında bir yerde. Ama alan dışı kalacaksın yani.
Burada bekleyeceğim bakayım. İnşallah arkalanmayız. Ha gördüm gördüm gördüm.
Heh.
İşaret atsana Hakan bana.
Şurada şurada.
Enemies ahead!
Bak tam şurada.
Enemies ahead!
Oğlum yakına atsana, bunu niye uzağa atıyor?
Enemies ahead!
Hadi İlker abi gondikle şunu.
Önümdeki kayada bak şurada.
Enemies ahead!
Ha, oraya gelmiş.
Siyah kayada.
Aynen. Bak.
Hadi lan.
Hadi be.
Güzel.
Tertemiz win ya.
Şaka maka.
İşte bu ya.
Eksi 500 yedik ama olsun.
Vur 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 ağzına vur ağzına Ömer vur şunu.
<laughs> Kaç kill? 15, 16, 23.